Neden içiyoruz biz, nereden bilsinler? Kadehler boş gönlüm bomboş gittim gideli. Aylar oldu, yıllar oldu, dönmedin geri. Gel gel gülüm, gel gel canım, gel üzme beni. Nerede kaldı yeminlerin, sözlerin hani? Çok bekledim, hiç gelmedin, çok ayıp ettim. Artık gelme sakın sen beni kaybettin. Sevdiğin güzel kızlar da parmakla oynattı seni. Yere hiç bitmiyor ki, sanki Hacı Baba tekkesi. Vay vay. Dün aslan gibi kükrüyordum, şimdi ne oldu sana? Dar geldi sana Ankara, Şaziye kaçtı Osman'a. Çek çek dünyanın kahrını da, vur vur rakı bir şarabı. Dar geldi sana Ankara, Şaziye kaçtı Osman'a. Çek çek dünyanın kahrını da, vur vur rakı bir şarabı. Bir de halay düzen alıyor.